Fransa'nın Strasbourg şehrinde bir hukuk adası içindeyiz. Herkesin bildiği bir hukuk adası. Hemen şu yan tarafımda gördüğünüz yer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Herkesin Türkiye'de AİHM olarak bildiği, hatta benim geçen aylarda on yıl süren uzun bir e, yargılama sonucu davasını kazandığım yer. E, güvenlik nedeniyle içeriye giremiyoruz ama o büyük duyduğunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tam arkamdaki bina, Avrupa'nın önde gelen yargıçlarının karar verdiği, hatta içinde bir Türk yargıcın da olduğu mahkeme arkamdaki bina. Strasbourg Avrupa'nın başkenti sayılır aslında. Genelde Avrupa'nın başkenti diye kimse pek bilmez. Ama şu andaki bulunduğumuz hukuk adasını birazdan göstereceğim. Hemen şu sol tarafında da AİHM'in yani karşısında da Avrupa Konseyi'ni görüyoruz. Türkiye bu Avrupa Konseyi'ne üye. Buranın yaklaşık şu an itibariyle bildiğim kadarıyla kırk altı tane üye devleti var. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Azerbaycan'a kadar uzanan geniş yedi yüz milyonluk bir nüfusu kapsayan bir konseyden bahsediyoruz. yedi yüz milyon kişinin daha demokratik haklarının savunulması, işte işkencenin olmaması, ölüm cezasının kaldırılması, insan trafiğinin engellenmesi, demokratik hukuk yollarına geçilmesi için çaba harcayan kuruluş. Kısaca öyle söyleyebilirim. Avrupa Konseyi dediğim gibi düşünce özgürlüğünün sağlanması, basın hürriyetinin olması, eğitim, e, serbest seçimler, özgür iradenin bütün Avrupa ülkelerinde, yani bu kırk altı ülke içinde e, geçerli olabilmesi için mücadele eden bir konsey. Türkiye buraya üye ama birazdan göreceğiniz hemen yine buranın arkasında ortadan bir nehir geçiyor. Avrupa Parlamentosu var bir de. Yani Avrupa'daki e, üye ülkeler oraya milletvekillerini yolluyorlar. Tıpkı bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Ankara'ya milletvekillerini yollamamız gibi. Türkiye oraya maalesef üye değil. Bu kafayla da ben pek üye olacağını sanmıyorum. Hemen nehrin diğer tarafında da AİHM'in, Avrupa Konseyi'nin diğer tarafında da e, Avrupa Parlamentosu var. Birazdan da orayı göreceğiz. Parlamentoda da meclis e, Avrupa ile ilgili kararlar alıyor. Aslında şunu demek istiyorum kısaca. Strasbourg Avrupa'nın başkenti. AİHM'i daha yakından göstereyim dedim. Şuradaki binasını görüyorsunuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, bütün mahkemeler, yargıçlar, hukuk mücadeleleri burada yapılıyor. E, iki bin sekiz yılında on bininci kararını vermiş, hukuki kararını vermiş. on bin dosyayı sonuçlandırmış. Bekleyen de birçok dosya var şu aşamada sonuçlanmasını bekleyen. Benim de hatta bir dosyam var herhalde. on yıl sonra altmış yaşıma geldiğim zaman da onun sonucunu öğreneceğim. Çok ilginç. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tramvay durağı, otobüs durağı bile var.
Düşünsenize, nerede inmek istiyorsun? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi durağında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dışarıdan görünüşü. Hemen önden çok güzel bir tramvay yolu geçiyor. Ve az önce bahsetmiş olduğum nehir de bölgeyi aslında bir hukuk adasına çevirmiş durumda. Hemen nehrin arka tarafında gördüğünüz bu, şu büyük binada işte az önce bahsetmiş olduğum Avrupa Parlamentosu. Yani buranın e, Millet Meclisi diyeyim. Bütün Avrupa'nın e, Birliği'nin üye ülkelerinin nüfus oranına göre yollamış olduğu milletvekilleri burada kararlarını alıyor. Nerede? Strasbourg'da. Arkamda gördüğünüz Avrupa Parlamentosu Türkiye'nin de dahil olmadığı ama Bulgaristan dahil olmak üzere yaklaşık yirmi yedi ülkenin temsilcisine yolladığı Avrupa'nın başkentindeki merkezi yasama meclisi diyelim. Bütün kararlar burada alınıyor, bütün tartışmalar burada yapılıyor. Fakat önemli olan şu, e, parlamentonun içine ve civarına en önemli şey olarak şunu da eklemişler. Sivil toplum örgütlerinin, gençlerin, çocukların dahi görüşlerine yer verildiği, onların dahi temsil edildiği, onların görüşlerine göre karar oluşturulduğu, tartışmaların yaratıldığı bir bina aslında bu. Ne kadar ön yargılı olursak olalım, Avrupa demokratikleşme konusunda hepimizden yüzlerce yıl fersah ötede. Bizdeki mecliste olduğu gibi sivil toplum örgütlerini laf olsun diye çağırıp, onları laf olsun diye saatlerce dinleyip sonra da onlar hiçbir şey dememiş gibi kendi görüşlerini dikte etme yeri değil. Buranın da örneğin meclisinin bir başkanı var ama onun dediği olmuyor. Buranın da çoğunluk olanı var, onun dediği olmuyor. Çoğunluk azınlığı ezmiyor. Dediğim gibi S T K'lar Avrupa Parlamentosu'nda çok iyi bir şekilde dinleniyor, temsil ediliyor. Onların görüşleri alınarak yasa yapılıyor ve bunu her tarafta da fotoğraflarla da, duyurularla da, broşürlerle de vurgulamışlar. Zaten göreceğiniz birçok resimde bundan da övünç duyuyorlar. Ankara'nın alması gereken çok ders var. Avrupa Parlamentosu'nun hemen önündeyiz, girişindeyiz. Arkamda gördüğünüz bayraklar içinde az önce de söylediğim gibi Türkiye'nin bayrağı yok. Çünkü parlamentoda biz temsil edemi- edilemiyoruz malum nedenlerden dolayı. Avrupa Konseyi'nde ise var. Orayı da birazdan göreceğiz. Ama orası farklı. Burası bildiğiniz meclis, parlamento. Şimdi içine gireceğiz. Kontrol edeceğiz bakalım ne var ne yok, ne yapıyorlar. Ayrıca bir şey daha belirteyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni az önce gördük. Strasbourg'daki, sakın onu Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı ile karıştırmayın. Lahey'deki Hollanda'da Uluslararası Adalet Divanı, bizim gördüğümüz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. İkisinin çalışma şekli farklı. Biz şu anda Avrupa Parlamentosu'nun içine giriyoruz. Strasbourg'dayız.
Avrupa Parlamentosu'nun içindeyiz.
Arbeit des Parlaments von vierhundertvierzig vierhundertfünfzig Millionen Menschen.
Avrupa Birliği'nin parlamentosunun şu anda içindeyiz. Burada yaklaşık yedi yüz beş milletvekili dört yüz milyona yakın insanı temsil ediyor. Buraya seçilen milletvekilleri ülkelerine göre değil, temsil ettikleri politik duruşa göre yer alıyorlar. Yani Almanya'nın daha fazla milletvekili olmasına rağmen Almanlar bir yerde, İngilizler bir yerde durmuyor. Hepsi politik görüşlerine göre ayrı ayrı duruyorlar. Solcular bir tarafta, sağcılar bir tarafta, dinciler bir tarafta diyelim.